Dünya Müslümanları neden bir ve beraber olamıyorlar? Neden özlenen ve arzulanan kardeşliği kuramıyorlar? Bunu engelleyen dünya menfaati mi? İslam'ı tam anlayamamaları mı? Nefis mi? İkbal endişesi mi? Düşmanların tahrifi mi? Bunu düşünürken Hucurat Suresindeki 10. ayet dikkat çekicidir. Bu surede şöyle buyuruluyor: müminler ancak kardeştirler. Bu ifadeye dikkat etmek lazım. Müslümanlar kardeştir denilmiyor. Müminler kardeştir buyuruluyor. Peki bundan her Müslüman diğer Müslümanın kardeşidir anlamı çıkar mı? Yani mümin ile Müslüman arasında fark var mı? Müslüman teslim olan kişi anlamına gelir. Ya tam bir imanla Allah'a teslim olan kişi anlamına gelir. Ki her gerçek Müslüman böyledir. Ya da şartlara uyum sağlamak, menfaat kapmak, aradan geçinmek için Müslümanım diyenler anlamına gelir. Bu türden kişilerin samimi Müslüman olmayacağı ortada. Endişemiz odur ki, sözde Müslümanların sayısının günden güne çoğalıyor olma ihtimalidir. Sözde değil, imanda ve samimiyette iman edenler ancak kardeş olabilir. O zaman yazımızın başındaki ayette seçici bir tarzda konulan ifadeye bir daha bakalım. Müminler ancak kardeştirler. Yani tam teslim olmuş, İslam'ı hayatına kabul ettirmiş, katışıksız Allah'a ve peygamberine teslim olmuş. Gerçek müminler ancak kardeştirler. Zikzak çizen, menfaatini imanına tercih etmiş Müslümanlar değil. Onlardan bir şey çıkmaz. Yani dünyanın gidişatını değiştirecek olan kardeşlik akdi, gerçek müminlerin bir araya gelmesiyle olabilir. Binlerce hesap yapan, Müslümanların derdiyle dertlenmeyen sözde, Müslümanların bir araya gelmesiyle hiçbir netice elde edilmez. Necip Fazıl'ın dediği gibi tabutumu omuzlasın. Dört tam inanmış adam sözü anlam taşımıyor mu? Sizler sadece Müslümanım diyen insanlarla bir kilometre yol yürüyemezsiniz. Zira onlar o kilometreyi yürürken binlerce hesap içinde.